Hamza abim.
Hallo junger Mann, hallo.
Hallo, wie geht's?
Danke, danke.
Tabii. bir Mayıs bayramı kutlu olsun herkese.
Evet.
Nasılsın? Bir şeyler söyleyeceğim.
Günaydın. Tabii. Bütün işçilerin, emekçilerin bir Mayıs İşçi ve Emekçi Bayramı'nı kutluyoruz. C H P Avusturya Örgütü olarak. Bugün biz de bir Mayıs'ta alandayız. Bugün biz de e, emeğin en yüce değer olduğunu savunmak için o gelenekten gelen, o geleneğin temsilcileri olarak alanlara indik. Yaşadığımız ülkelerin caddelerinde, sokaklarında özgür bir şekilde bir Mayıs'ı, işçinin ve emekçinin bayramını kutlamayı biz burada özgürce bunu kutluyoruz. Umarım yaşadığımız ülkede de bu gerçek olur. Ee, bu, bu önemli dileğimizle bütün dünyadaki işçilerin ve emekçilerin bir Mayıs e, bayramını kutluyoruz.
Ben de kutluyorum. Görüşmek üzere. Merhaba. Kutlu olsun.
Evet.
Basın muhabiri. Nasıl? Teşekkürler. Kutlu olsun. Kutlu olsun. Kutlu olsun.
Merhabalar.
Merhabalar. Kutlu olsun Hasan.
Hem Avusturya'da hem Türkiye'de büyük fark atacağız.
Hepsi de kutlu olsun.
Bak hem Avusturya'da hem Türkiye'de büyük fark atıyoruz sosyal demokratlar olarak.
Ay. İnşallah.
Umudun adı Kılıçdaroğlu geliyor.
Geliyor. Kutlu olsun.